Yukarıda verilen yargılardan hangileri doğrudur? bir. Silisyuma arsenik ilave edilirse N tipi yarı iletken oluşur. E, arseniğin son yörüngesinde beş elektron bulunmaktadır. Bu elektronlardan dört tanesi silisyumun dört elektronu ile kovalent bağ yapar ve dolayısıyla bir elektron açıkta kalır. Bu durumda serbest kalan elektron elektrik akımını taşır. E, bu tarz olan yarı iletkenlere N tipi yarı iletken denilmektedir. Yani birinci önerme doğrudur. E, ikinci önermede de silisyuma bor ilave edildiğinde P tipi yarı iletken oluşur denilmiş. P tipi yarı iletken yapımında saf silisyuma son yörüngesinde üç elektron olan bor katılır. Bu elementler arasında oluşan kovalent bağda borun dış yörüngesinde bir elektron boşluğu oluşur. Bu şekilde de silisyuma bor katılarak P tipi yarı iletken elde edilmektedir. Birinci ve ikinci önermede anlatılan N ve P tipi yarı iletkenler kullanılarak da üçüncü önermede bahsedilen diyotlar yapılır. Bu şekilde diyotlar akımın tek yönde geçmesini sağlamaktadır. Buna göre sorumuzun cevabı bir, iki, üç yani E seçeneğidir.